Öyleyse Pazarlama Türkiye Zirvesi'nin ikinci günü başlıyor. Ve karşımızda da çok değerli bir konuğumuz var. Değerli konuğumuz SUWEN markasının Satış ve Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Sayın Can Dilek. Sayın Can Dilek, mutlu akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba herkese. İnşallah sesim geliyordur, bir aksilik yapmamışımdır.
Evet, sizi duyabiliyoruz. Sizi gayet güzel duyuyoruz.
Tamam.
Nasılsınız ve Metaverse'e SUWEN dahil oldu mu? Nasıl bir planlama var orada?
Henüz dahil olmadık.
Hı hı.
Yaklaşık 3 aydır üzerinde aslında çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili 4-5 tane potansiyel iş ortağıyla görüştük. 2 tanesiyle de sona yaklaştık.
Hı hı.
Biz sadece PR maksatlı olarak değil, aslında bir iş modeli olarak Metaverse'ü hayatımıza nasıl koyabiliriz? Biraz onun sancılarını yaşıyoruz. Dolayısıyla bir doğum sancısı gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Hemen çözüm bulamıyoruz ama şöyle söyleyebilirim. Eylül ayına doğru bu konuda da somut adımımızı tüm Türkiye ile paylaşmış olacağız. Bir iş modelinin arkasında olduğu bir Metaverse, NFT, bunların hep bir arada olduğu, online ve offline dünyanın bir arada ele alındığı bir süreci başlatacağız diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Öyle planlıyoruz daha doğrusu.
Peki. O zaman merakla detayları sizden dinleyelim. Buyurunuz, ekran ve söz sizde.
<clears throat> Çok teşekkür ediyorum. Ben bugün sizlere doğrudan Metaverse ile ilgili bir şey anlatmayacağım. Her ne kadar konumuz Metaverse olsa da LinkedIn'de bir anket yapmıştım. Bu etkinlikte, pazarlama zirvesinde ne anlatayım diye. Çok az bir farkla da olsa veri bazlı reklamcılık ön plana çıktı. Dolayısıyla biraz SUWEN öyküsünü anlatacağım, başarı öyküsünü. Son 2 yıldır neler yaptığımızdan bahsedeceğim ve bunu tabii ki de veri bazlı reklamcılıkla bağdaştıracağım. Öncelikle güzel bir sözle başlayalım. Leo Burnett'in sözü bu. Sunuma böyle başlamak daha etkili olur diye düşündük ekip olarak. Biz reklamcılığın sadece yaratıcılıktan ve sadece içgörüden ibaret olmadığını, aslında bunun gerçekten veriyle analiz edilebileceğini düşünüyoruz. Daha doğrusu iki uçta pazarlama ekseni var desek, yani bir taraf sadece rakam, bir taraf sadece içgörü. Biz bu ikisinin ortasında bir yerde olabileceğimizi düşünüyoruz ve tıpkı Leo Burnett'in bahsettiği gibi biz de reklamlarımızda aslında bildiğimizi farklı yolla anlatmaya çalıştık. Öncelikle biraz Suwen'in tarihçesinden bahsedeyim. Hani bilmeyenler için çok hızlı ve kısa geçeceğim. 2003 yılında kurulan bir marka ama bunun gerisinde, yani 2003'ün gerisinde aşağı yukarı bir 20 yıllık üretici geçmişi var. Ama Suwen'in SUWEN oluşu, yani marka olarak kuruluşu 2003. Dolayısıyla çok aslında genç bir marka. 2005'te ilk defa perakendeye giriyor ve Boyner, YKM gibi çok katlı bölümlü mağazalarda satışını yapıyor. 2007'de münhasır olarak ilk SUWEN tabelalı mağazasını açıyor ve ondan sonra yeni kategorilere girmeye başlıyor. 2012 ev giyim, 2014 plaj giyim, 2016 çorap. Ve 2019'da aslına bakarsanız pandeminin hemen öncesinde e-ticaret satışına başlıyor. 2021'e baktığımız zaman 138 mağazası ve e-ticaret üzerinden operasyonları vardı. Bu yıl bu sayfayı hazırladığımızda Mart ayıydı. Anladığım kadarıyla halka arzdan önceydi. Türkiye'de 142 mağazası vardı. Şu an 145 mağazamız var. Romanya'da da 3 tane mağazamız var. Şimdi halka arzımızı da gerçekleştirdik ve hem yurt içinde hem yurt dışında büyümeye devam ediyoruz. Şimdi biraz daha ilerlersek, öncelikle Suwen'in temel performansı şuradan. Türkiye'nin en hızlı büyüyen kadın iç giyim perakende markasıyız biz. Dolayısıyla bu hızlı büyümemiz eminim birçok kişi ve kurum tarafından dikkat çekiyor. Nerede konumlanıyoruz dersek beni daha çok kadınlar anlayacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi ekranı ortadan ikiye bölersek bunun sağ tarafı fast fashion diyeceğiniz, yani hızlı moda odaklı markalar diyebilirsiniz. Birçok marka aslında burada yer alıyor. Çok da temel bir sebepten, çünkü moda odaklı perakende de daha çok dürtüsel satış ön planda. Kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Impulse purchase denilen konu. Sol tarafta ise bizim fonksiyonel taraf dediğimiz daha teknik uzmanlığı gerektiren kısım. Özellikle büyük göğüslü ya da farklı göğüs tiplerine göre ihtiyacınız varsa kalitenin ve teknik uzmanlığın ön planda olduğu kısım. Orada da bakarsanız aslında daha az marka yer alıyor ve bir de ekranı yataydan ikiye bölersek erişilebilir fiyat olarak orada aslında tek başımıza duruyoruz. Şimdi birinci olarak Suwen'in en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Yani pazarlamacıların belki de hayali olan sweet spot diyoruz ya biz böyle, yani kendimize münhasır özel bir alan olması ve o alanın çok taciz edilmemesi. Nasıl bir markayız dersek bizi deneyenlerin %94'ü, bu bağımsız bir araştırma şirketi tarafından aşağı yukarı 3200 kadın üzerinde yapılan ve %95 güven aralığına sahip olan bir araştırmanın sonucu Suwen'i deneyenlerin %94'ü yakınlarına, arkadaşlarına, dostlarına tavsiye edeceğini beyan ediyor. Bu da bize en önemli olan şey şunu veriyor. Bir önceki sayfayı hatırlarsanız teknik uzmanlıkta kalite çok ön planda ve biz o kaliteyi erişilebilir fiyatta verdiğimizin aslında biraz teyidini yapıyoruz. Peki bu tavsiye edenler ne diyor bizim hakkımızda dersek hemen hemen hepsi diyor ki SUWEN kaliteli bir markadır, şık bir markadır ve rahat bir markadır. Şimdi bütün bu veriyi zaten biraz sonra toplayacağım. Şimdi biz 3 tane reklam yaptık. Geçen sene başladık. Bu sene tabii Twitter'daki trend topic konusundan sonra da biraz daha akılda kaldı. Ben şimdi önce o 3 reklamı size bir izletmek istiyorum müsaade ederseniz.
İçimde Suwen var. İçimde Suwen var. İçimde Suwen var. İçimde Suwen var.
Her güçlü kadının içinde bir Suwen var. Suwen, hayatın her anında bizi desteklemek için, rahat ve şık hissettirmek için var.
İçimde Suwen Var'ı bulduğumuz aslında geçen seneki reklamdı ve orada çok çarpıcı bir sahneyle başladık. Standart bir güzel kadın algısının ötesinde bir kadın temsiliyetiyle aslında reklama başlamıştık. Bu sene yaptığımız reklam da aslında birincisinin devamıydı. Bu sefer bir ünlüyle, Melisa ile beraber reklam yaptık. Bunu da bir izleyelim müsaade ederseniz.
İçimde Suwen var. İçimde bir şampiyon var. İçimde on kaplan gücü var. İçimde rahatına düşkün biri var. İçimde göz alıcı biri var. İçimizde Suwen var. Suwen bizi rahat, şık ve güçlü hissettirmek için var.
Ve üçüncü reklamımız da aslında ilk iki reklam bizim iç giyim kategorisi ve SUWEN marka imajı üzerine kurulmuş reklamlardı. Üçüncü reklamımız ise bizim ev giyim kategorisi özelindeydi. Onu da izleyelim, sonra ana mesajlara geçeceğim.
Oo, uyuyan güzel. Günaydın. Senin için de bir Suwen var. Pek uyuyamayanlar için de bir Suwen var. Merak etmeyin. Parti kızları için de mutlaka bir Suwen var. Hepimiz için bir Suwen var. Suwen bizi rahat, şık ve güçlü hissettirmek için var.
Şimdi biz reklamlarımızda bildiğimizi söyledik ama ne biliyorduk? Yani aslında ilk sayfada Leo Burnett'in söylediğini biraz tamamlayalım. Şimdi bizim bildiğimiz şeyler şuydu. Bundan 1,5-2 yıl önce Suwen'e başladığımız zaman bir kere SUWEN marka bilinirliğinin çok şey olduğunu, az olduğunu biliyorduk. %5 yardımlı, %2,8'de yardımsız bir marka hatırlanması vardı. Bu dezavantajlı bir durum değildi, bilakis avantajlı bir durumdu. Çünkü Bir şeyi bilmek ve onu yeniden pozisyonlamak, yani reposition dediğimiz şey çok zor. Ben mesela karikatür çizerim. Karikatürde bir şey yanlış yaparsanız onu silip yeniden yapmak daha zordur. Temiz bir kağıda başlamak çok daha kolaydır. Dolayısıyla bu önemli bir avantajdı. İkincisi tavsiye skoru. Bizim o zamanki tavsiye skorumuz da ölçüldüğünde %89'du. Sonra reklamlardan sonra, büyümeden sonra ölçtüğümüzde görmüşsünüzdür %94'e çıktı. Ve 120 noktayla ikinci en yaygın uzman mağazacılık yapan, iç giyim mağazacılığı yapan markaydı. Pazar çok güçlü büyüyordu. Çünkü KEP diyoruz biz buna. Kadın iç giyim, ev giyim, plaj giyim ve çorap. Bu pazar, bu kategorilerden oluşan pazarın %65'i hala geleneksel kanalda idi. Geleneksel kanal şu demek, yani açık pazarlar, tuhafiyeler ve tüketici hızla modern kanala kayıyordu. Ve tabii yüksek kalite ve erişilebilir fiyat çizgisinde çok sınırlı seçenek vardı. Şimdi bütün bunların üzerine bir de tüketici içgörüsünü koymaya çalıştık. Şimdi burada tüketici içgörüsünden bahsedeyim. Ben biliyorsunuz 24 yıldır işte profesyonel iş hayatının içerisindeyim. Bunun son 18 yılı perakende ve B2C ve hedef kitlesi kadın olan markalarda geçti. Daha önce makyajdaydım. Mesela makyajdaki içgörü şudur. Makyaj ürünlerinin satın almasında temel iki tane kriter vardır. Ya kusurları kapatmak ya da ilgiyi arttırmak. Aslında çok kaba tarif ediyorum bunu. İç giyim mesela bundan daha farklı. İç giyimde okazyonlar çok ön planda. Okazyonlardan kastım şu: ilk randevu, işte doktora gitmek, evlilik, ne bileyim bir gece arkadaşta kalmak gibi ya da ilk defa işte bahar geldi, dışarı çıkmak gibi. Yani aklınıza gelebilecek sayısız okazyonda iç giyim tercihi etkileniyor. Satın alması etkileniyor. Çünkü iç giyim zaten gözükmeyen bir ürün olduğu için dışarıdan genellikle. Dolayısıyla okazyonların çok büyük etkisi var. Bunu anladık. Okazyonlar da bizi şeye götürdü. İç giyim tercihi bizim İngilizcesini bulduğumuz, Türkçesini tam oturtamadığımız self-wear dediğimiz, yani öz giyim, yani kendi kendine hissettiğin duygular, hisler ve onların aslında dışa tezahürüyle ilgiliydi. Bir de şunu biliyoruz, yani bir erkeğe iç giyimi anlatırken, özellikle de sütyeni anlatırken şu metaforu kullanıyoruz. Ayakkabıya benzetebiliriz diyoruz. Mesela ayakkabıyı aldınız, giydiniz ve ayakkabınız yarım santim küçük ya da yarım santim büyük. Bu hayatınızı çok kötü etkiler. Yani ya ayaklarınız yara olur ya şişer ya vesaire. Şimdi bunu vücudunuzda hayal ettiğiniz zaman sütyenin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anlıyorsunuz. Dolayısıyla bir kere bu içgörülerle biraz önce anlattığım pazar verisini birleştirdiğimizde biz öncelikle bu üç kampanyanın sonucu neye ulaştık? %2.8 yardımsız marka hatırlanmasından %61'e ulaştık ki bu Twitter viralinden önceydi. Twitter viralinden sonra bu %89'a çıktı. İkincisi, SUWEN müşterisinin yaş ortalaması pazardan biraz büyüktü. 39.9, yani 40 yaş ortalamasındaydı. Biz Suwen'i daha genç bir kitleyle buluşturmak istiyorduk. Dolayısıyla yaptığımız bütün çalışmalarda aslında biraz kadının temsiliyetini bunun üzerine kurduk. Çok da gençleştirmedik. Tam Suwen'in aslında ortalama yaşını bulduk. %15 daha genç bir kitleye seslendik. Yani 34 yaş kitlesinin beğenisini kazandık. Bunu kazanırken de işte burada veri bazlı reklamcılık belki hayatımıza giriyor. Bir ileride de bahsedeceğim. Mesela medya planlamamızı yaparken dijital medya planıyla offline medya planını spot spot saatlere göre planladık. Yani şöyle düşünün, 34 yaş kitlesinin izlediği dizinin saatinde hem dizide reklam yayınımız oldu, hem aynı anda Google Search'te yer aldık, hem display'de yer aldık, hem işte internetteki tekrarında yer aldık. Dolayısıyla o an roadblock dediğimiz operasyon yaptık. Bütün bunu, bu veriyi uzun bir süre işledikten sonra işte ilgili bir takım partnerlerimizle beraber planladık. Ve dolayısıyla her reklam kampanyamızın ilk gecesi bizim için çok önemlidir. Çünkü o gece biz bütün o planladığımız saatlik, hatta dakikalık, onar dakikayla galiba hesaplıyoruz. Onar dakikalık aralıklarla doğru hedef kitleye erişmeyi planlıyoruz. %92 olarak gerçekleşen post testteki beğeni skoru genç kitlede %20 daha fazla beğeni topladı. Yani aşağı yukarı neredeyse %99 oranında bir beğeni elde ettik. Dolayısıyla daha gençlere hitap eden bir marka oldu. İkincisi, reklamdan sonra kadının temsiliyet şekliyle ilgili bir araştırma yaptık. %62 oranında beğeni elde ettik. Genç kitlede %18 daha fazla, yani %72'lerde, 72'lerde bir, neredeyse 10 puan daha fazla bir beğeni topladık. Ve kampanyanın sonunda da %88 kaliteli, %85 güvenilir markadır mesajlarını da pekiştirmiş olduk. Yani günün sonunda biz temel derdimizi biliyorduk. Bu derdimizi içgörülerle ve aynı zamanda pazar verileriyle beslemiştik ve bu verilerin neticesinde yine doğru bir online, offline, yani dijital ve geleneksel medya planlaması yaparak doğru kitleye ulaştığımızı post testte de gördük. Biraz da e-ticaretimizden bahsedeyim. Çünkü yani veri bazlı reklam deyince aslında genelde hep akla dijital reklamcılık geliyor. Şimdi biz Mayıs 2019'da Suwen.com.tr ve Trendyol'daki SUWEN mağazamızı açtık. Temmuz'da, yani bir yıl sonra hemen hemen E-ticaret departmanını zenginleştirdik, kurduk. Çok doğru olmaz çünkü kurulmuştu ama doğru taşları yerine oturttuk. Kasım 2020'de lojistik ve depo yönetimi anlamında çok ciddi adımlar attık şirkette. Haziran 21'de baktığınız zaman OMS dediğimiz projenin startını verdik. OMS'de şu an şöyle, bizim Suwen.com.tr'den alışveriş yapan ya da Trendyol'daki Suwen mağazasında alışveriş yapan herhangi biri ürününü nereden gönderildiğini tam olarak bilmesi mümkün değil. Çünkü bütün mağazaların stoklarını yansıtıyoruz dijitale de. Dolayısıyla bir mağaza elinde olmayan bir ürünü internetten satıp müşterisinin evine gönderebilir, mağazasına getirip teslim edebilir. Ya da internetin merkez deponun stoğunda olmayan bir ürün mağazanın stoğunda varsa satılabilir. Dolayısıyla biz bu sistemi yaygın hale getirdik. Şu anda da satışımızın neresinden baksanız %24'ünü OMS üzerinden yapıyoruz. Kampanya haricinde %70'lere kadar çıktığımızda oluyor. Ve en sonunda da Trendyol DE ile Almanya'ya da ilk yurt dışı yani e-ihracata başladık. Şimdi bizim bütün bu programatiğin sonucunda elde ettiğimiz şu oldu. Biz bir kere Google'da kendi kategorimizdeki aramalarda mutlaka ilk üçte yer almayı başarıyoruz. Bunu sadece high funnel'la yapmıyoruz. Tabii ki de high funnel, mid funnel, low funnel, yani o planı yapıyoruz ama en önemlisi bu iki tane kampanya döneminde aslında geleneksel planla dijital planı saat bazlı çakıştırdığımız için oluyor. Dolayısıyla görünürlüğümüzü geçen yıllara, her geçen yıla göre %30 daha fazla arttırıyoruz. Bunlar hani çok önemli bence veriler ama en büyük buradaki mesajımız şu olabilir. Yani biz neyi öğrendik? Biz şunu öğrendik: geleneksel medya planını dijitalle hizalamak. Peki bunun dışında neler yaptık? Sadece hani reklam vermekle kalmadık. Tabii ki de organik olarak bir takım erişimler elde ettik. Aşağı yukarı 160 milyonluk bir erişim elde ettik. Bunun büyük bir çoğunluğunu influencer işbirliğinden elde ettik. Peki sonra da geçtiğimiz dönemlerde yaşanan ve hala hatta devam eden Türkiye'de Twitter'da 3 günün üzerinde trend topic olarak kalan Galatasaray, Fenerbahçe gibi yani taraftar markaları dışında olan iki marka var. Bunlardan bir tanesi bir banka, bir krizle ilgili kaldı. Bir tanesi de biziz. Bizim için de kriz yaşadığımız söyleniyor ama biz konuyu öyle yorumlamıyoruz çünkü çok yakından takip ettik. Bir kere çok güçlü bir slogandı. Ama bu slogan neden bu kadar karşılık buldu dersek onun temel nedeni şu. Hatırlarsanız mizah dergileri okur muydunuz bilmiyorum ama mizah çok güçlü bir unsur. Özellikle bu konuda biz mesela Metaverse dünyasında da bunun ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla konuşmamın başında bahsettiğim Eylül ayındaki projemizin içerisinde aslında bu, yani humor dediğimiz kısım da olacak. Biz dolayısıyla bu 4 gün, yani 3 gün dolu dolu, 4. güne de sarktı. 2.3 milyonluk bir erişim elde ettik. Ve haber, yani çıkan tweetleri pozitif, negatif ve nötr olarak Boom Sonar verileriyle, Boom Social'la analiz ettirdik ve %98'ini aslında pozitif yorumlanabileceğini gördük. Bunun temel sebebi de şu, yani muhafazakarlık üzerinden bir tartışma yapıldı ki biz o tartışmayı çok dinledik, dikkatle dinledik. Çünkü farklı görüşlerden insanlar olabilir ama ben 2012 yılından beri iç giyim iletişimi yapıyorum. Makyajdan önce de iç giyimdeydim yine. Dolayısıyla iç giyim her zaman hassas iletişim yaptığınız bir alan. Dolayısıyla SUWEN'in duruşu çok belli. Daha geniş bir kitleye sesleniyor. Dolayısıyla buradaki bir takım eleştirileri duyduk, dinledik. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey varsa tabii ki de önümüzdeki dönemde değerlendiriyor olacağız. Ama genel olarak zaten doğru bir duruşa sahip olduğumuzu yaptığımız tüm araştırmalarda gördük. Dolayısıyla içinde SUWEN var mesajı aslında birçok kişinin, özellikle de erkek kitlenin Twitter dolayısıyla aslında hayatına girdi. Aşağı yukarı 8 milyon erişim elde ettik. Bu da bizim için çok anlamlı oldu. Yani kabaca SUWEN'i bilmeyen kalmadı diyebiliriz. Şimdi tüm kampanyanın sonucunda %90 üzerinde bir multimedya bir erişim elde ettik. Peki şimdi bu nasıl oldu derseniz, işte demin size anlattığım konuyla oldu. Bizim medya planlama, medya satın almada çalıştığımız iki tane partnerimiz var. Özellikle performans tarafında ve geleneksel medya tarafında. Bu partnerleri ve sosyal medyada beraber çalıştığımız partnerimizi bir arada toplayarak çok uzun süren bir planlama sürecini geçirdik. Ve bu planlama sürecinde demin size bahsettiğim gibi reklama başladığımız ilk akşamdan son akşama kadar her spot çıktığımız günün akşamını 10'ar dakikalık slotlara ayırarak planlama yaptık. X bir dizide çıkıyoruz. Bu dizinin kitlesi bu. Bu kitlenin en çok takip ettiği platformlar şu: eş zamanlı olarak Trendyol'da olalım, eş zamanlı olarak influencer paylaşım yapsın, eş zamanlı olarak roadblock yapalım, eş zamanlı olarak Instagram'da ya da TikTok'ta dönelim. Bütün bunları olabildiğince hizaladığımız zaman şunu gördük. Günün sonunda bizim yarattığımız içerik ne kadar güçlü olursa olsun bu içeriği duyurabilmek de, etkin duyurabilmek de o kadar fark yarattı. Şimdi önümüzde nasıl bir süreç var derseniz onu da söyleyeyim.
Biz şimdi artık Eylül ayında elde ettiğimiz bu çıkışı, yani 2.8 bilinmeden işte Twitter sonrası %89'a çıkan yardımsız bilinme ve ondan sonra dijitalleşen ve gençleşen bu markayı artık Eylül itibariyle Metaverse'de bir iş modeliyle taşımak istiyoruz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum çünkü şu an çok Amerika'da yaygın Metaverse ama Türkiye'de o kadar etkin değil. Genelde PR maksatlı yapılıyor ama biz de tabii ki de PR maksatlı yapmanın ötesinde bir üzerine iş modeli, bir gelir modeli, bir sosyal sorumluluk modeli koyacağımızı şimdiden söyleyebilirim. Şimdi bütün kampanyamızın sonucunda peki, yani veri bazlı reklamcılık ve içgörü ne elde ettik? Bir kere ortalama olarak mağaza satışlarımız 3 kat arttı. Pazar payımız 2 kat arttı. Pazarın 1,5 kat üzerinde %180'le büyüdük. Dolayısıyla pazarı büyüten marka konumuna geçtik. Reklam yayın dönemimizde e-ticaretimizin satışı %50, mağazalarımızın satışları %35 arttı ve iç giyim kategorisinin reklam yaptığımız satış içindeki payı %26 artarak %60'a yaklaştı. Ev giyim kategorisinin payı kendi döneminde %16 artarak %32'ye yaklaştı. Dolayısıyla benim bugün sizlerle paylaşabileceğim aslında bir SUWEN öyküsüydü. Kendi deneyimlerimizdi. Sorularınız olursa mutlaka zannediyorum etkinlikte alamıyoruz ama etkinlikten sonra iletirsiniz. Ben Pazarlama Zirvesi ekibinden alırım. Dolayısıyla beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Varsa söylemek istedikleriniz, Sevinç Hanım, size bırakıyorum sözü.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz Can Bey. Sayın Can Dilek'i ağırladık burada. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim için güzel ve değerli bilgilerdi bu bilgiler. Biz de Suwen'i yakından tanımış olmaktan büyük mutluluk duyduk bir kez daha. Diyelim ve Pazarlama Türkiye Zirvesi'nde sizi ağırlamış olmanın verdiği mutlulukla tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan da bana destek veren bütün ekip arkadaşlarıma huzurlarınızda tekrar çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı asla bu sonuçları elde edemezdim.
Peki bizden de SUWEN ailesine çok sevgiler, selamlar.